Herkese iyi çalışmalar. Vize sorusunun çözümü 3. soruyu anlatmaya çalışacağım. Klavyeden iki tam sayı girilecektir. İkinci sayı birinci sayıdan büyüktür. Bu iki sayı arasında kalan tek sayıların toplamını ekrana yazdıran programı yazınız. Burada soruya bir kez daha bakarsak burada bizim neyimiz var? İkinci sayı birinci sayıdan büyüktür. Bu benim bir şartım. Bu şart sağlandığı sürece program çalışacak. Sağlanmazsa çalışmayacak. <clears throat> Yani ben buraya gelip şunu söyleyebilirim. İkinci sayı S2 olsun, birinci sayı S1 olsun. S2 S1'den büyükse çalışacak benim programım. Ondan sonra bir daha bakalım soruya. Bu iki sayı arasında kalan tek sayıların toplamını ekrana yazdıran. Bu iki sayı arasında kalan tek sayıları bulmam için birinci sayıyı örnek olarak ben veriyorum. S1'im 10 olsun. Ben 10 değerine girdim birinci sayı. S2 de 20 olsun. Bu iki sayı arasında kalan tek sayıları bulmam için benim girdiğim ilk sayı 10. Ondan sonra 11 olacak. 13 olacak. 15 olacak. 17 olacak. 19 olacak. 19 olacak. Bu şekilde tek sayıları yazdıracağım ve bunu toplatacağım. Ama benim sorum şu. Yani sorunum. Ben birinci sayıyı 10 değil de kaç gireyim? 11 gireyim. Tek sayı olsun yani. Girilen ilk sayı tek sayı olursa. S1'im eşittir 11 olursa S2 fark etmez. Yani S2 yine 20'ye kadar saysın. Ne olacak bu sefer? 13, 15, 17, 19. Buradaki tek fark, eğer çift sayı ise 1 arttırsın. Yani şurada artı 1. Bundan sonra gelen değerler artı 2 şeklinde artsın. Ama girilen ilk sayı tek sayı olursa direkt artı 2 olarak arttırsın. Ve bu şekilde devam ettirsin. Burada benim bunlar da bir şart. Yani girilen sayı tek sayı veya çift sayı ise. Peki ben bir sayının tek sayı veya çift sayı olduğunu biliyorum. Bunu program nasıl bilecek? Yani mesela 11 bir tek sayı mı? Bunu programa sorgulatmam lazım. 11'i 2'ye böldüğümde kaç yapar? 5 yapar. Kalanı ne olur? 1 olur. Kalanı eşittir 1. Programa bunu yazdırmam lazım. Onu nasıl yazdırabilirim? Onu 2'ye böldüğümde kalan 0. Bu şekilde ben bunu biliyorum. Program bunu bilirse bunun tek veya çift sayı olduğunu bilir. Şimdi yazmaya başlayalım kodlarımızı. İlk başta ne istiyor? Klavyeden iki tane tam sayı girilecek. İki tane sayı oluşturuyorum. S1 ve S2 olarak. Printf ile kullanıcıya mesaj verelim. Birinci sayıyı giriniz. Scanf ile bu sayıyı kullanıcıdan alalım yani. %d desimal olarak virgül ampersand S1. Yani bellekteki adresine gönder. Bellekteki adresini al gibi. Yani burada kullanıcıya birinci sayıyı giriniz dedim. Kullanıcı gireceği sayı tam sayı olacak ve girdiği sayı S1 değişkenine aktarılacak. Bunun açıklaması bu şekilde. Bunu kopyalıyorum.
İkinci sayıyı alalım. İkinci sayı ise S2 değişkenine aktarılsın. Burası basit. Bundan sonra benim en baştaki şartım neydi? Sayı 2 sayı 1'den büyük olunca çalışsın bu program. Yani burada eğer ifadesi var. Eğer S2 S1'den büyükse çalışsın. Eğer'i belirtmemiz için ne yapmamız lazım? If komutunu kullanmamız lazım. If eğer demektir. Ne diyorum? S2 büyükse S1'den olduğu sürece bana bu kodların, bu süslü parantezlerin arasındaki işlemleri yapsın. Ne yapacak? Öncelikle tek veya çift sayı girdiğimi anlaması lazım. Mesela bunu düşünelim. Girdiğim sayı 11 ise tek olduğunu sorgulattıralım. Eğer sayı tek ise bunu yapsın. Bir daha if açmam gerekiyor. If diyorum. Sayının tek olduğunu anlamamız için 2'ye bölümünden kalan 1 mi 0 mı onu bulmam lazım. S1'in 2'ye bölümünden kalan 1'e eşitse bu bir tek sayı demektir. Burayı tekrar söylüyorum. S1'in 2'ye bölümünden kalan 1'e eşitse bu bir tek sayıdır. Ve bu tek sayı olduğu müddetçe bana bu süslerin içindeki kodları yapsın, işlemleri yapsın. Ne yapacak? Mesela 11 girdim. 1, 2 artarak 20'ye kadar gidecek. Yani burada bir döngüm var. Her seferinde 2 artsın. For, onu da for komutuyla yapacağım. For döngüsüyle. For diyorum. Ama sayması lazım mesela. S1'in değeri kaç? İlk baştaki değeri. Bunun için de değişken tanımlamam lazım. Ne olsun? Int i olsun. İ'ye bir değer atamayalım. Buraya gelelim. İ'nin başlangıç değeri, yani for'um kaçtan başlayacak? Bunu belirtiyorum ben burada. Kaçtan başlasın? Tek sayı olduğumuz için. Ne yapıyor? 2 artarak gidiyor. Yani başlangıç değerim artı 2 şeklinde. S1'in artı 2. Yani başlangıç değerim birinci sayının, girilen sayının 2 fazlası. 11 ya 13 gibisinden. Neden böyle dedim? Direkt neden 11'i almadım mesela? Burada söylediği soru bu iki sayı arasında kalan. Yani diğerleri dahil değil. Girilen sayılar dahil değil. Bu şekilde. 11 ise 13'ten başlayacak. Ondan sonra noktalı virgülle kapatıyorum. Bu nereye kadar gidecek? 20'ye kadar gidecek. Yani S2'ye kadar gidecek. I küçük S2 olana kadar nasıl gidecek ama? İkişer ikişer artarak gidecek. A, A diyorum. I artı eşittir 2. I artı eşittir 2 demem. Yani her seferinde 2 arttır. Her seferinde 2 arttırarak git. Peki bize bunlar yaparken ne yapsın? Bunlar yaparken bana bu sayılarımı yazdırsın. Hem sayılarımı göreyim hem o sayıları toplasın. Printf ile öncelikle yüzde D, yani bu sayılar bir desimal, tam sayı olduğu için yazdırsın. Her yazdırdıktan sonra da bir alt satıra insin. Bana neyi yazdıracak ama? İ'yi yazdıracak. Bu şekilde i'yi yazdırdım. Peki bunu nasıl toplayacağım? Yani bana bir toplama için bir değişken lazım.
Virgül toplam diyorum. Peki toplamının başlangıç değeri ne? 0 olacak. Çünkü mesela toplamın başlangıç değeri 1 olsa sonuçların farklı olur. Toplamın başlangıç değeri 0 olarak belirliyorum en üstte. Buraya geldim. Hepsini tek tek saydı, bana ekrana yazdırdı. Bunu toplatacağım. Toplam diyorum. Eşittir. Toplam artı i. Bu şekilde burayı özetleyeyim. Mesela toplamın başlangıç değeri 0. 0 eşittir 0 artı i. I kaç? Başlangıç değerim 13'tü. Yani 13 artı 0 13 eder. Toplamın değeri 13 oldu. 2 arttırdım. Başlangıç değerim 15 oldu. 15 artı 0 ne yaptı? 15 yaptı. Pardon, 15 artı bir de önceden kalan vardı. Yani önceden hafızada olan kaç vardı? 11 vardı. Onları topladı, 26 yaptı. Her seferinde kendisinin üstüne ekliyor. Bu şekilde burayı açıklayabilirim. <clears throat> Peki ben bunu ekrana yazdıracağım. Yani toplamı görmem lazım. Bu for'un içine yazarsam her seferinde bana toplam toplam diye bu i ile birlikte, yani sayıları bana gösterirken mesela kaç girdim? 11 girdim ya. 13, 15, 17, 19 her seferinde buraya toplamlarını yazacak. Karışıklık olacak. Yani bu döngümden çıktıktan sonra yazdırmasını istiyorum toplamı. O yüzden for döngüsünden çıkıyorum. Printf ile diyorum ki öncelikle bir alt satıra insin. Bu tek sayıların toplamı diyorum. Toplamı. Bir alt satıra insin. Toplamı göstersin bana. Toplam desimal bir sayı. Virgül bana toplamı yazdıracak. Buraya kadar anlaşıldı umarım. Ondan sonra ne yaptık? Biz şimdi ilk başta tek sayılar için yaptık. Çift sayılar için yapacağız aynı işlemi. Bu if'ten çıkıyorum. Ama hala en büyük if'in içindeyim. Baştan if açıyorum. Ne için? Çift sayılar için. S1'in 2'ye bölümünden kalan 0'a eşitse bana bu süslerin arasındaki işlemi yapsın. Ney? For ile girilen sayıdan başlayarak ikişer ikişer artacak. Ama ilk başta 1 artacak. Ondan sonra 2 artacak. Burada benim bir daha değişken tanımlamam gerekiyor. Ama bu sefer ismi farklı olacak. Int j diye tanımladım. Burada değer atamadım. Buraya geliyorum. J'min başlangıç değeri ne olacak? Mesela 10 girdi ya kullanıcı. Bir fazlası olacak başlangıç değerim. Buraya geliyorum. S1'in bir fazlası olacak. Ondan sonra nereye kadar gidecek? S2'ye kadar gidecek. J küçük S2'ye kadar gidecek. Giderken nasıl gidecek? Her seferinde artı olarak. Artı eşittir 2 olarak. Yani 2 artarak. J artı eşittir 2. <clears throat> Bunu daha iyi görebilirim. Buraya geliyorum. Burada bana ne yapacak? Öncelikle tek sayıları yazdırsın. Görelim. Ondan sonra toplamını yazdıralım. Printf diyorum.
Yüzde D bir alt satıra insin her defasında. Virgül J yazdırsın bana. Ondan sonra ben tek sayıları bu şekilde gördüm. Peki tek sayıları toplatmam için bir daha değişken lazım bana. Bu sefer toplam değişkeni ama ismi farklı olacağı için şuraya geliyorum. Virgül toplam 1 diyorum ismine. Toplam 1'in başlangıç değeri 0. Toplam 1 neye eşit olacak? Toplam 1 artı y'ye eşit olacak. Buraya tekrardan söyleyeyim. Yani mesela ilk değerim 10. 10 olduğu için bir fazlası 11. 11'den başlayarak ikişer ikişer artarak S2'ye kadar gelecek. Yani 20'ye kadar gelecek. Mesela 10, başlangıç değerim 10 ya. 11 yazdırdı bana. Ondan sonra geldi 2 arttırdı. 13 yazdırdı, 15 yazdırdı. 19'a kadar yazdırdı. Bu yazdırdığı için buraya geliyor. İlk başta 11'i yazdırdı. 11 artı 0 11. Toplam 1'in değeri 11 oldu. Ondan sonra 2 arttırdığı için 15 artı 11 oldu. Ne oldu bu sefer? 26 oldu. Bu şekilde. Yani sürekli kendisinden öncekiyle topluyor. Toplamını dışarıda yazdıracağız. Karışıklık olmaması için. Direkt şunu alalım. Kopyala. Toplamı yazdırmayacak. Toplam 1'i yazdıracak bana. Çalıştıralım. Birinci sayıyı girelim. Kaç olsun? 10 olsun. İkinci sayıyı girelim. Büyük olacaktı ya. Küçük girelim mesela. Evet, program bitti dedi. Baştan çalıştırıyorum. Birinci sayım 10 olsun. İkinci sayım 20 olsun. Bakın 10, 11, 13, 15, 17, 19. Bunların toplamı 75 yaptı. Toplarsak da çıkar. 11 şeklinde. Peki tek sayı girelim başlangıca. 11 diyorum. İkinci sayım 20 olsun. Gördüğünüz gibi 11, 13, 15, 17, 19. Bunların toplamı bu şekilde. Bu biraz uzun oldu. Umarım anlaşılmıştır.